Aa, dur bir dakika, bu güvercin videosunu izledikten sonra şok oldum. Aa, halkalı güvercinlerin ömür boyu eşleştiğini biliyor muydunuz? Ben Wallace Bey ve az önce bu muhteşem kuş hakkında bir video izledim. Streptopelia risoria, yani halkalı güvercin. Boynundaki o siyah halka gerçekten çok şık görünüyor ama asıl şaşırtıcı olan şu. Bu küçük güvercinler parklarda ve bahçelerde gördüğümüz sıradan kuşlar gibi görünse de aslında kuş dünyasının en sadık türlerinden biri. Düşünsenize, ömür boyu tek eşle yaşıyorlar. İnsanlar, insanlardan daha sadıklar galiba. Batça, bu gerçekten inanılmaz bir doğa olayı. Tohumlarla besleniyorlar, sakinleştirici sesler çıkarıyorlar ve bu kadar romantik bir yaşamları var. Doğa bizi her zaman şaşırtmaya devam ediyor. Siz de bu tür şaşırtıcı doğa bilgileri seviyorsanız benimle kalın çünkü daha fazlası geliyor.